Minecraft'ın şu sıralarda popülerliği biraz düşmeye başladı. Sebebi de Mojang'in verdiği anlamsız kararlara dayanıyor. Mesela başka oyuncuları raporlayıp onları Minecraft üzerinden tamamen banlatabilme olayı eklendi. Siz ne kadar masum da olsanız oyunun içeriğindeki bir durumu anlatırken banlanabilirsiniz. Onu öyle bir gösterirler ki hesabınızın banlanmaması için sebep kalmaz. Ne kadar bu konu üzerinde çalışacak ve her türlü durumu gözden geçirecek insanlar bulunsa da, uzmanlar bulunsa da Minecraft'ın yapısına biraz ters. Ayrıca bir on dokuz güncellemesindeki birçok içerik bir on yedi için söylenmişti ve ertelemelerle beraber biz oyuncular bu durumu pek beğenmedik. Sanki hiçbir içerik gelmedi. bir on yedi tatlıydı ama eksikti. bir on sekiz dünya düzenini değiştirdi ama oynanışa fazla bir şey katmadı. Bir tane blok bile oyuna eklenmedi. bir on dokuz çok değişik bir sürüm olarak geldi ama yıllardır Mojang bu sürümü bize gösterip durdu. Bu yüzden heyecanlanamadık. Fakat şunu fark ettiniz mi? Minecraft bir on sekiz daha çıkmadan bir on dokuzu duyurdu, içeriğinden bahsetti. Fakat bir on dokuz çıktıktan sonra bile bir yirmi üzerine hiçbir haber verilmedi. Aslında verdiler. Geriye bakıp düşünün. Nether güncellemesi en büyük güncellemelerden bir tanesiydi. bir on altıda bütün Nether değişti. Önceden hiçbir şey olmayan kurak, bomboş bir Nether vardı. İnsanlar pek de hevesli bir şekilde etrafta gezinemiyordu. Ayrıca mağaralar da, madenler de öyleydi. Sonra ne yapıldı? Yeni madenler, mağaralar, derinlikler eklendi. Böylelikle gerçekten aşağına kazma olayı bir kere daha netleşti. Çünkü yüksekten düşüp ölebilirdiniz. Belki bir suya düşer, hayatınız kurtulurdu ama bunlar çok değişken olaylar. Güncellenmeyense tek bir yer var. O da End. Oyuna iki bin on bir yılında eklendi ve birkaç güncelleme dışında hiçbir şey eklenmedi. Sonsuzluğa uzanan end taşlarının sardığı sadece kurak bir çöl gibi. Sadece bunu düşünerekten evet, bir sonraki güncelleme büyük büyük ihtimal End güncellemesi olacak diyorsunuz. Fakat zaten Minecraft'ın yapımcıları son yayınladığı videolarda bunlara bariz bir şekilde değinmeden değindiler. Evet, bir yirmi çok büyük bir ihtimal End güncellemesi olacak. Minecraft'ın kendi YouTube kanalında yayınladığı bir serisi var. Serinin adı Minecraft'ın Sırları. Ve bu serinin amacı birazcık komiklikle beraber konsept tasarımları göstermek veya önceden tasarladıkları bir canlının daha önceden ne için tasarlandığını, ne gibi süreçlerden geçtiğini ve neye dönüştüğünü anlatan, arka planda nelerin döndüğünü gösteren bir program aslında. Ve yirmi iki Temmuz iki bin yirmi ikide yayınladıkları videonun adı ise The Final Secrets of Minecraft. Minecraft'ın sırlarının finali. Burada final bir son olarak kullanılıyor. Zaten The End ise son demek. Video başlığından zaten End'e gönderme yapmaya başlıyor. Videonun içeriği şu şekilde. Sunucumuz yeni planlarını açıklıyor. Bunu yapalım, şunu yapalım. Minecraft'a bunu ekleyelim. Bu toplantı masası zaten bir meme aslında ama tüm bu konuşmalar yapılırken ekran yeşil.
Ekranı görebiliyoruz. Fakat daha sonradan ekran mora dönüyor ve herkes şaşırıyor. Bunu yapamazsın, bu olamaz gibi tepkiler vermeye başlıyor köylüler. Ve bu mor tonu tam olarak Enderman'lerin gözündeki o mor tonu. Ayrıca sunucumuzun gölgesine dikkatlice baktığınızda Enderman'i anımsattığını anlayabilirsiniz. Videonun geri kalan kısmı ise biraz anlamsız. Yaptıkları konsept tasarımları gösteriyorlar, oyuna ekledikleri çamurun nasıl süreçten geçtiğini, nasıl düşündüklerini anlatıyorlar. Ardından bu sekans geliyor.
You on the other side, friend.
Yeah, maybe.
Evet, fark ettiniz değil mi? Enderman gözlerini anımsatan arka planda bir figürümüz var. Bu anlatıcımızın ta kendisi ama Enderman gibi gözükmesi için çabalanmış. Ayrıca bu posterin renkleri tamamen Enderman'lerin gözlerindeki o mor rengiyle uyumlu. Posterde yazansa seksen günde devri alemin birazcık değiştirilmiş hali. Türkçesi seksen biyomda devri alem diyebiliriz. Fakat şöyle bir düşünceye girdiğiniz zaman Minecraft'ın Java versiyonunda sadece altmış bir biyom var. Yani on dokuz biyom eksik. Yeni biyomlar ekleyeceklerse nasıl ekleyecekler? Tabii ki End güncellemesi yapacaklar ve farklı biyomlar ekleyecekler. Tabii ki on dokuz tane eklerler mi bilinmiyor ama yeni bir şeyler ekleyeceklerinin habercisi bu. Bu yüzden bu bölüme hakim olan mor rengi ve özellikle Enderman'e benzeyecek poster tarzı seçimleri, yazı biçimleri, özellikle de güncelleme gelecek ve biyomlar artacak dercesine yapılan başlık. Bu da demek oluyor ki bir yirmi güncellemesi, evet, End'i tamamen değiştirecek. Belki yıllar sonra iki bin on birden beri azıcık değişen ejderha kavgamız, savaşımız birazcık olsun değişir. Çünkü Wither'la savaşmak eğlenceli ve zorluyken, bir yandan Warden'la kapışmak, ondan kaçmak zorluyken ejderhayı yenmek artık sıkıcı. Yatak teknikleriyle, speedrun teknikleriyle sürekli olarak çok hızlı bir şekilde ejderhayı öldürebiliyorsunuz ve oyunun zevki kalmıyor. Daha eğlenceli ve aksiyonlu bir ejderha savaşı ekleyip ondan sonra daha fazla biyom eklerlerse büyük ihtimal Minecraft'ın hikayesi tam oturmaya başlayacak. Warden zaten hikayenin bir parçası, yeni bir boyut olacak, yeni bir portal var. Bunların hepsini konuştuk. Minecraft'ın yapımcılarının portalı nasıl sızdırdığını konuştuk. Ve büyük ihtimal End güncellemesi hikayede bazı taşları yerine oturtturacak. Evet, Minecraft'ın yapımcılarının gizliden gizliye bize bıraktığı ipuçları bunlardı. Umarım bizi hayal kırıklığına uğrattıkları bütün bu olaylardan sonra Çok güzel bir güncelleme alırız ve uçsuz bucaksız End'i gezmek, keşfetmek muazzam olur. Ayrıca arka planda gördüğünüz bu görüntülerle oyun oynamak istiyorsanız bir R T X ekran kartına sahip olmanız lazım ve Itopia ile beraber bu mümkün. bin altı yüz seksen megahertz R T X iki bin altmış ile beraber bu mümkün. Nvidia'nın R T X ve D L S S teknolojisine sahip en uygun ve giriş seviyesi bir ekran kartı bu. Bu Gigabyte ekran kartı modelinde fanlar o kadar başarılı bir soğutma sağlıyor ki Full H D ve iki K ekranlarda sabit performans veren bir ekran kartı. Ayrıca bilgisayarı ne kadar zorlayıcı işlemlerden geçirseniz bile bu teknoloji sayesinde daha az bilgisayarınızı yorarak daha net görüntüler elde edebiliyorsunuz. Özellikle R T X teknolojisi şu: gerçek zamanda gerçek şekilde ışıkları yansıtıyor ve daha güzel bir ortam sağlıyor. Sadece çevrede ışıkları izlemek bile eğlenceli. iki binli yılların başında mesela bu teknoloji yoktu ve büyük Hollywood filmleri bile bazı düzenlemeleri yaparken çok zorlanıyordu. Saatlerce beklemek zorunda kalıyorlardı bir tane çıktı alabilmek için. Ama bu te- yeni teknoloji bambaşka bir şey. Yıllar önce saatlerce beklediğiniz bir ışık kırılması artık milisaniyeler içerisinde gerçekleşebiliyor. Aşağıda link var, oradan ekran kartına ulaşabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? bir yirmi gerçekten End güncellemesi mi olacak, yoksa yapımcılar sadece bizi heyecanlandırmak ve tepkimizi mi ölçmek istiyorlar? Çünkü portal olayında da oyuna ekleyecek gibi yapıp eklemediler ve sadece rafa kaldırdılar. Aynı şey bir yandan da arkeoloji için geçerli. Arkeolojiyi de göremedik. Neyse, o zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.